Destur! Sultan Murat Han Hazretleri!
Şeyhülislam Aizade Efendi, paşalarım, sipahi kullarım. Birazdan Allah'ın izniyle divanımı toplayacağım. Herkesin malumu üzere yakın zamanda bana ve devletime iki büyük isyan tertip edildi. Kimdir bunlar? Esnafı haraca kesen, ahaliye zulmeden, sarayımı basan, bana ve hanedanıma türlü hakaretler edip en yakın adamlarımı lime lime eden zorbalardır. Gördüm ki güvendiğim, canımı ve devletimi emanet ettiğim bazı kullarım bu hıyanete ortak oldu. Vekili mutlakım dahi. Gel beri topal zorbabaşı.
Hünkârım. Hünkârım iftira. Yalan. Vallahi billahi yalan. Ben kulunuz. Padişahımın sözünden dışarı çıkmadım. Ben ki Hanedan-ı Ali Osman'ın damadıyım. Nasıl ihanet ederim? Eğer bilmeden bir günahım, bir kusurum olduysa yalvarıyorum affedin.
Abdest al bire kafir!
Hünkârım, hünkârım, yalvarırım affedin. Asi kullarınızla görüşüp konuştuğum doğrudur. Lakin ben sizi ve saltanatınızı korumak için sadece bunun için. Hünkârım.
Ben ki Allah'ın yeryüzündeki gölgesi Sultan Murat Han, cümle Osmanlı mülkünün yegane sahibi benim. Eğer ki aranızda bundan şüphesi dahi olan var ise alsın kılıcını, çıksın karşıma.
Destur! Sultanlar Sultanı, Hakanlar Hakanı, Padişahı Cihan, Fatih Bağdat, Sultan Murat Han Hazretleri.
İki evladım da sağ salim döndü. Çok şükür Rabbime.
Kabus sona erdi sultanım. Şehzademiz sizin kanatlarınız altında güvende olacaklar artık.
Sefer şartları ağır gelmiş. Biraz zayıflamış İbrahim.
Sultanım, sıhhatteler ya. Önemli olan da o. Hem siz hiç merak etmeyin. Ben şehzademizin en sevdiği yemekleri yaptırırım. Bir iki haftaya kalmaz toparlar.